Beyler, kar canavarı Bilge Dede'yi de dondurmuş. Hayır, onu dondurmasaydı bir çözüm yolu bulabilirdik. Of ya, bu gerçekten çok kötü oldu. Ne yapacağız bilmiyorum. Baksanıza, Mafya Kazım'ı da dondurmuş. Şuna bakın, çok kötü gerçekten.
Kar canavarından bir örnek alabilirsek belki onu durdurmanın bir yolunu bulabiliriz. Ama derisi çok kalın. Ne yazık ki örnek almak hiç o kadar kolay olmayacak. Bir yolunu bulmaya çalışın çocuklar, bir yolunu bulmalısınız.
Çok kötü ya, çok kötü. Eğer bu kar canavarını durdurmayı başaramazsak bütün şehri yıkacak.
Of, bütün seçeneklerimiz tükeniyor ya. Artık ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Bu kar canavarı tüm şehri yok etmeden önce durdurmamız gerekiyor.
Profesör kar canavarından bir şekilde örnek alırsak onu durdurabileceğini söyledi. Ama nasıl örnek alacağız ki? Kar canavarı ona yaklaşan her şeyi yıkıp yıkıyor. Yaklaşırsak ölürüz yani.
Babacım keşke Hüsamettin burada olsaydı ya. Bu kar canavarını durdursa durdursa o durdurur bence.
Evet babacım, Hüsamettin'in burada olması. Aha dur dur kar canavarı, sessiz ol.
Oo, babacım çok korkuyorum ya.
Korkma babacım korkma, ben yanındayım.
Abi, Kamil, sessiz olun. Kar canavarı hemen önümüzde.
Ha? Yanlış şehre mi geldim? Ne olmuş buraya böyle? Kemal abi, Kerem komiser, ne oldu bu şehre böyle ya? Her taraf yıkılmış.
Ah Hüsamettin, nerelerdesin sen ya? Devasa bir kar canavarı şehre saldırdı. Bütün her tarafı yakıp yıktı. Pek çok kişiyi öldürdü. Ne olur yardım et bize.
Hüsamettin abi ne olur yardım et bize. Bizi kurtarsa kurtarsa sen kurtarırsın bu durumdan, ocağına düştük.
Hüsamettin çok kötü durumdayız gerçekten. Şehrin giriş ve çıkışları tamamen yıkıldı. Kar canavarı her yeri parçalıyor.
Babamın dedikleri tümüyle doğru Hüsamettin abi. Gözünü seveyim kurtar bizi ya. Kar canavarı var ya, böyle giderse Minecraft şehrini tümüyle donduracak. Pek çok insanı yukarıda dondurdu.
Kankalar, Hüsamettin'in bizi kurtarmasını istiyorsanız lütfen ama lütfen videomuzu beğenip aşağıya yorum yapın. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bu macerada desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar.
Tamam tamam, elimden geleni yapacağım. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Gerçekten çok riskli olacak. Emin misiniz? Son kez soruyorum. Bu Yapacağım şey zamanı geri çevirme sihri. Emin misiniz? Son kez soruyorum. Yapmamı istiyorsanız yaparım. Ama dediğim gibi riski çok fazla.
Yap Hüsamettin yap. Başka çaremiz kalmadı. Bütün şehri yok etmeden yap şu sihrini.
Tamam o zaman. Benden günah gitti. Zamaningo yeriya kango rango.
Of zengin ya, nerede kaldın? Bir kere de tam saatinde gel, iki saat bekletme adamı ya.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar eman eman. Selamun aleyküm babo.
Aleykümselam kardeşim, hayırdır bir şey mi soracaktın?
Hello kurban, askeri üssü soracaktım. Askeri üs nerede acaba biliyor musun sen?
Kardeşim buradan sağa dön, elli metre düz devam et, tabelayı göreceksin zaten.
Tamamdır kurban, çok sağ olasın yahu, ben gidem. Hoppa. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar eman eman.
Bu arada bu adam niye askeri üssü sordu ya? Gerçekten çok tuhaf bir adam. Niye böyle bir şey sordu ki? Aman bana ne canım, niye sorduysa sordu. Ulan bekle bekle ağaç olduk, bu zenginin geleceği yok, ben gideyim en iyisi ya, işe bak.
Arkadaşlar uzaktan eğitimle uçak kullanma dersi aldım. Şimdi gördüğünüz bu helikopteri sizlerin gözü önünde uçurmayı başaracağım. Gözlerinize inanamayacaksınız. Bir uçacağım, bütün Minecraft evreni semaları üzerinde uçacağım.
Arda ne olur yapma, kafayı mı yedin sen dostum, kendine gel bak bir sakatlık çıkacak. Ya oğlum bırak, öleceksin bak, sen ne anlarsın uçak kullanmadan, saçma sapan hareketler yapma Arda. Ya Arda, bebek asker haklı dostum, ne yapıyorsun, kendine gel. Bir sakatlık çıkacak, ölüp gideceksin, gelsene buraya ya, saçmaladın iyice.
Arda gerçekten dostum gel şuraya, saçmalıyorsun abi, bak bu uçak şakası olmaz bunun. Araba kullanmaya falan benzemez. Küçücük çocuksun, nasıl kaldıracaksın koskoca uçağı? Ölüp gideceksin abi, korkutuyorsun bizi, gelsene buraya lütfen ya. Saçmaladın iyice dostum.
Arkadaşlar korkmayın ya, korkmayın. Biliyorum ben uçak kullanmasını, endişeye gerek yok. Aha, halledeceğim ben. Siz sadece abinizi seyredin şimdi. Bu uçağı öyle bir kaldıracağım ki şaşkınlıktan küçük dilinizi yutacaksınız kardeşlerim. Hadi bakalım.
Ee, biz uyarmasını yaptık, sen bilirsin. Ne halin varsa gör o zaman. Bırakın beyler siz de. Uçsun da aklı başına gelsin. Dersini alsın şu.
Çok konuştunuz, çok konuştunuz. İzleyin ve görün o zaman şimdi beni.
Ana vallahi uçtu ya la.
Abi helal olsun, adam uçtu gerçekten ya.
Tebrikler Arda, helal olsun arkadaşım.
Aha, uçuyorum lan, vallahi uçuyorum. Baksanıza beyler. Bütün Minecraft evreni şehrinin üzerinde geziyorum. Yuppi! Aha!
Ya bu salak uçtu gitti de nereye gitti ben anlamadım ki. Hayır bir şey değil, sadece uçmayı biliyor. Yere nasıl inecek şimdi? Dostum, Arda bir şekilde başının çaresine bakar. Arda'yı hafife almayın. Aslan arkadaşım benim. O uçtuğu gibi inmesini de çok iyi bilir.
Geliyorum ula, geliyorum. Hepinizi öldüreceğim. Bu şehri başınıza yıkacağım lo. Ha ha, Tepegöz. Va, va.
Şoför bey, müsait bir yerde inebilir miyim?
O zaman bu durakta bırakıyorum.
Ula gelin lan buraya. Aha. Şu otobüsü de ezdim işte. Herkes kaçıyor. Kaçmayın lan.
Ana Tepegöz, gel, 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 gelme bak vururum he.
Beni mi vuracaksın lan böcek? Al lan.
Ay, yardım edin.
Böcek gibi ezdim onu. Vahaha, hepinizi yok edeceğim lan, kaçmayın. Bütün bu şehri başınıza yıkacağım. Minecraft evreni şehrini yerle bir edeceğim.